Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bu video serimizde Sky Education Rusya'da eğitimin adresi olarak sunduğumuz hizmetleri ve Rusya'da eğitim hayatına dair merak ettiğiniz her şeyi sizlerle paylaşacağız. Ben Nurgül ve bugün sizlere bu seride neler bulabileceğinizi anlatacağım. Rusya dünya çapında saygın üniversiteleri, zengin kültürel mirası ve canlı öğrenci hayatı ile öğrenciler için mükemmel bir eğitim destinasyonu. Bu seride Rusya'da eğitim almak isteyen öğrencilerin ihtiyaç duyacağı tüm bilgileri kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Üniversite başvurularından konaklama seçeneklerine, vize işlemlerinden günlük hayata kadar her detayı sizler için hazırladık. Her bir videomuzda belirli bir konuyu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Üniversite seçiminde dikkat etmeniz gerekenler, başvuru süreçleri, burs imkanları, şehir tanıtımları ve daha pek çok konuda sizlere rehberlik edeceğiz. Ayrıca Rusya'da eğitim almış öğrencilerle yapacağımız röportajlar sayesinde gerçek deneyimleri de dinleme fırsatımız olacak. Bu serinin sonunda Rusya'da eğitim almayı düşünen tüm öğrencilere yol gösterecek kapsamlı bir bilgi kaynağı oluşturmayı hedefliyoruz. Eğer Rusya'da eğitim almak istiyorsanız veya bu konularda merak ettikleriniz varsa kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Hepsine cevap vermekten mutluluk duyarız. Haydi başlayalım ve Rusya'da eğitim yolculuğuna birlikte çıkalım. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.